Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde indirimler bu hafta başladı değerli takipçilerimiz. yedi Haziran iki bin yirmi dörde kadar geçerli temizlik ve gıda ürünlerinde neler var? Hep birlikte bakalım resmi katalogdan. Şu an bunlar raflarda var, haberiniz olsun. Elit sıvı sabun çeşitleri pompalı şişelerde yirmi üç doksan. Duru kolajen şampuan çeşitleri iki farklı özellikte otuz dört doksan. Emotion kadın deodorantları dört farklı koku seçeneğiyle yetmiş iki doksan. Elit banyo sabunu biri zeytinyağlı ya da klasik dörtlü kalıbı otuz dokuz T L. Clea ıslak havlu doksan yaprak on dokuz doksan. Elit peçete yüzlü paketi on sekiz doksan. Elit dev kağıt havlu yirmi dokuz doksan. Tarım Kredi donuk kıyma dört yüz gram yüz kırk yedi altmış. Tarım Kredi kasap sucuk dana eti yüz seksen beş T L fermente et ürünü. Arkadaşlar bu ürünlerin çoğunluğu Tarım Kredi e, markası olduğu için her üründe Tarım Kredi diye söylemeyeceğim. Farklı marka olunca ayrıca belirteceğim. Yöresel peynir çeşitleri var. Tel peyniri, örgü peyniri veyahut dil peyniri. Her bir kutusu iki yüz elli gramdır ve tanesi altmış iki elli. Peysan tost peyniri bir kilogramlık yüz yetmiş beş T L. Tarsüt tereyağı bir kilogramlık iki yüz altmış beş lira. Tulum peyniri var. Çiğ sütten üretilmiş üç yüz elli gram yüz dokuz doksan. Olgunlaştırılmış beyaz peynirler var. Yarım kilogramlık kutusu. Burada da tam yağlı olgunlaştırılmış böyle farklı lezzetlerde yüz otuz beş lira. Olgunlaştırılmış beyaz peynir, inek peyniri altı yüz gram yüz yirmi iki elli. Torku taze süzme peynir. Bu da arkadaşlar sekiz yüz elli gramlık süzülmüş ağırlığıyla normalde net ağırlığı dokuz yüz yetmiş beş, yani yaklaşık bir kilo yüz yirmi beş lira. Tarım Kredi labne dört yüz gramlık kutusu elli dokuz doksan. Tarsüt tost peyniri yarım yağlı yüz yetmiş beş T L, bir kilogramdır bu arada. Yine yoğurt çeşitleri süzme yoğurt dokuz yüz gramlık altmış dokuz doksan. Yoğurt çeşitleri tam yağlı üç kilogramlık kovası doksan beş T L. U H T süt, bu da altılı kutusu otuz dokuz doksan. Tabi iki yüzer mililitre arkadaşlar, bunlar küçük sütler. Yağlı salamura siyah zeytin yüz elli dokuz doksan. Tunas reçel çeşitleri vişne reçeli ya da çilek reçeli seksen beş T L. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde bu hafta başlamış olup yedi Haziran'a kadar geçerli ürünlerde gıda, kahvaltılık ve temizlik malzemeleri var. Süzme çiçek balı yüz otuz dokuz doksan.
Fındık parçacıklı kakaolu krema yetmiş iki doksan ama fındık oranı arkadaşlar bakın bayağı var yani. yüzde kırk diyor. yüzde yirmisi fındık, yüzde yirmisi de fındık püresiymiş. Garnitür konservesi yaklaşık yarım kilogramlık kavanozu yirmi bir doksan. Tarım Kredi tatlı biber salçası altmış dokuz doksan. Tarım Kredi biberiye turşusu yaklaşık yine yarım kiloluk kavanozu yirmi dokuz doksan. Anadolu kırmızı mercimek yirmi altı doksan. Anadolu yeşil mercimek bu da yirmi dokuz kırk dokuz doksan. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hala abone değilseniz kanalımıza mutlaka abone de olun. Bildirim zili var, ona tıklayıp da tümünü açarsanız çok mutlu olurum. Anadolu nohut otuz dokuz doksan. Anadolu Osmancık pirinç otuz dokuz doksan. Anadolu, şimdi burada da bir kampanya var. İkisi birlikte avantajlı. Anadolu ayçiçek yağının bir litresi ve Anadolu buğday ununun beş kilogramlığı ikisi birlikte yüz dokuz doksan arkadaşlar. Duru Moods duş jeli çeşitleri otuz dokuz doksan. Duru kolajen saç kremi otuz dört doksan. Rolon çeşitleri yetmiş iki doksan. Blade erkek deodorant yetmiş iki doksan. Elit karton bardak yirmili on iki doksan. Kızılay doğal maden suyu yirmi sekiz doksan altılı şişesinde. Bakbi derili but pirzola yüz otuz iki elli. Tarım Kredi satır köfte yüz seksen dört doksan. Peysan sürülebilir taze peynir otuz dokuz doksan. Tarım Kredi kaymak iki yüz gramlık kırk dokuz doksan. Tarım Kredi taze beyaz peynir yüz yirmi dokuz T L. Bu da çilekli ya da çikolatalı süt altılı kutusu, küçük kutular kırk iki elli. Tarım Kredi U H T süt. Şimdi bunda arkadaşlar bir litreliktir. Kutuda on iki tane var. Böyle on ikili alırsanız kutusuyla tanesi yirmi liraya geliyor. Yani on ikili kutusunu iki yüz kırk liraya alıyorsunuz. Tarım Kredi fındık ezmesi doksan dört doksan. Tukaş sos çeşitleri acı sos, hardal sos, ranch sos ya da barbekü sos yirmi dokuz doksan. Acı biber turşusu altı yüz elli gram yirmi dokuz doksan. Siyah ay çekirdeği var altmış üç doksan. Tarım Kredi parmak patates elli dört doksan bir kilogramlık. Tarım Kredi kokteyl sosis altmış iki doksan. Tarım Kredi dondurma kakaolu ya da sade dondurma yetmiş dokuz doksan.
Tarım Kredi krema yirmi iki elli iki yüz mililitre. Süt yarım yağlı bir litre dörtlü alımda adet fiyatı yirmi iki elli. Marmara Birlik hiper siyah zeytin yarım kilogramlık paketi doksan dokuz doksan. Eti mini pop kek yirmi dokuz doksan. Torku gofret çeşitleri var. Bunların da tanesi on dokuz doksan. Torku Premio süt bakıyoruz arkadaşlar. Kremalı kakaolu bisküvi üçlü paketler yirmi altı doksan. Eti burçak tam buğday unlu bisküvi üçlü paketi otuz iki doksan. Eti cin çeşitleri otuz üç doksan portakallı ya da çilekli. Masternut tuzlu kaju elli dört doksan. Bu arada videoyu beğenenlere teşekkürler. Beğeni sayısı giderek arttığı için sağ olun. Doğanay limonata ister şekerli ister şekersiz on dokuz doksan, bir litre olması lazım. Sarıyer içecek çeşitleri iki buçuk litreliktir. Portakallı normal gazoz ya da kola otuz bir doksan. Obsesso soğuk kahve çeşitleri latte, karamel macchiato ya da mocha yirmi dört doksan. Dimes Cool çeşitleri, bu da biraz yoğun herhalde arkadaşlar. Yani bunun bir tanesini alıyorsunuz, beş bardak çıkıyor böyle, ya sürahide mi karıştırıyorsunuz artık, bir şeyler oluyor. otuz iki doksan. Ben organik organik meyve suyu yüzde yüz meyve suyuymuş bu, o şekilde yazıyordur. yirmi dokuz doksan. Tarım Kredi dondurulmuş limonata kırk beş doksan. Saray Prenses Rulo bisküvi on dokuz doksan. Today Karamel Waffle yirmi dokuz doksan. Biscolata Mood sütlü çikolatalı bisküvi dokuz doksan. Cino çikolata kaplamalı fındık aromalı gofret yirmi dokuz doksan. Bu Cino'yu ne zaman görsem hep çocukluğum aklıma gelir. Bazen böyle annem babam ekmek almaya gönderirdi. Artan para üstüyle illaki bir şey alırdı. En kötü ihtimal bu Cino ya da sulu göz sakız alırdım. Eti Brownie Intense çikolatalı on doksan. Eti içi bol antep fıstıklı çikolata on dokuz doksan. Eti Canga on bir yetmiş beş. Yine abur cuburlarda ki bu da son ürün Haribo Şamalos Barbekü. Bu da otuz dokuz doksan. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorum yazanlara, vakit ayıranlara, işi gücü bırakıp böyle kenarda ya bir bakayım ne var deyip de böyle bir sekiz on dakikasını ayıran tüm takipçilerime, özellikle hanımefendilere, çünkü yoğun takipçilerimiz kendileri, minnettarım. Sağ olun, var olun. Benim en büyük moral motivasyon kaynağım sizlerin bu güzel yorumları, beğenileri, WhatsApp'tan, oradan buradan paylaşmaları. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Bereketli, huzurlu, mutlu alışverişleriniz olsun. Hoşça kalın.